In the jungle, every scratch can be dangerous.
<laughs> Jungle'de herhangi bir çizik ciddidir.
You need to patch everything up. Do it.
R'ye bassanıza.
Bastım. Yumruğumu kaldırarak konuşuyorum Mia ile artık.
Look for Monilia. It has uh, long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers.
Evet, sinirlendim ben de R'ye konuşuyorum.
Jungle.
Cungulu.
<laughs>
Ay çıldıracağım.
You should have it in your notes.
Gördüğünüz gibi jungle'deyiz.
Kafayı yiyorum.
Call me when you've treated your wound.
Cungle çok güzel bir jungledir.
Bir de dinlemediğinin de farkında değil. Ben buna deli oluyorum. Bunları konuştuk. Dedik ki Murat bize öğretir. Hadi girelim.
Evet.
Bu hala benim oynadığımı düşünüyor.
Ben
Bir de varsayıyor. Ona deliriyorum.
ya sordum demin hiç cevap vermedin.
Cevap verdim, sen dinlemedin. Ben buna çıldırıyorum.
Ses orada kısıldı o zaman.
Allah! Sulu kule.
Bak bak bak.
Keşke şimdi bir kı- gırnata girse de şurada tartışmaya başlasak.
<laughs>
<laughs>
Sulu kule gibi amına koyayım.
Online olun, invite edeceğim.
Ne online'ı online.
Sen online ol, herkes online.
Night online, <laughs> biz online'ız, biz sen online değilsin. Allah belanı.
<laughs>
<laughs> Online oldu sonunda. Yahu hepinizi çok seviyorum ama hepinizden de nefret ediyorum.
Ulan gerçekten öyle ya.
Hayatta kalındı sıfır gün. Dolaşılmış sıfır km. Kusuldu sıfır kere.
Kusuldu.
Gelecek misiniz artık?
Nasıl gelelim? Yüklen.
Gerçekte misiniz?
<laughs>
Kardeşim benim Discord'um hep sorunlu. Bak geçen yayında nasıl düşüp düşüp geldi.
Yok oğlum, bir en son işte güncelleme getirdiler. Yok işte gürültü azaltma, yok bilmem ne falan diye sıçtılar içine.
Allah'ın belası. Ha sen de beni savunuyorsun, tamam.
Niye kaçıyorsun?
Bu ne?
Ne güzel suratına.
Oo, bunlar oyuna girmişler. Ben hala yüklüyorum.
Ana Seha'ya bak. Gerçek hayattaki Seha'ya benziyor.
Gelin buna da yapalım aynı şakayı.
Aynı şakayı yap ağzına.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeş.
Nasıl?
Hepiniz gereksiz
Jungle'ıma hoş geldiniz.
Bir...
haddinden fazla yakışıklısınız arkadaşlar. Çok <laughs> hoşuma gitti.
Sen, sen de bir o kadar çirkinsin. Kel, bıyıklı.
Öyle mi? Arkadaşlar şöyle az ileri gider misiniz? Ben kakamı yapacağım burada.
Oğlum beni sinirlendirme, yumruğumu sıkıyorum bak.
Ben ikisini de sıkarım, görürsün.
<laughs>
Ee, ne yaptın?
Oh, oh ne attın?
<laughs>
Şu balığı yakalasana bana yiyeyim.
Al, bununla balık yakala.
Hmm. Gerçekten taş büyük. Durduğu yerde ağır.
Bununla balığı.
Taşak çiçeğe dövüyor sanırım. Taşak çiçeğe dövelim.
Abi ciddi ciddi balığı yumrukladım ve skill alıyor. X P alıyorum balık döverek.
Biz taşak çiçeğinden alamadık.
<laughs> Balık döverek boks çalışıyorum. <laughs> Çok saçma.
Balığı köşeye sıkıştırsanıza ya.
Oha, balık uçtu karadan.
Kayaya çıktı.
Çok saçma amına koyayım. Murat, oyun nasıl oynanıyor?
Nereden kapan?
Ne yiyeceğiz? Bunu bu yeniyor mu?
<chuckles> Abi eee, şimdi şöyle. Yerde gördüğünüz nesneleri E ile alabiliyorsunuz. Q ile bırakabiliyorsunuz.
Yerde nesne göremiyorum.
C'ye bulursan işte. Eee, zannediyorum bütün bitkilerle etkileşime geçebiliyoruz oyunda.
Hmm.
Çiçek yumrukluyorum.
Ben bu doğanın anasını s-
Evet.
Bırak ulan doğayı.
Ben bu oyunu öğrenemem. Keşke tutorial oynasaymışız.
Yok bize şimdi Murat.
Murat öğretecek şimdi. Murat bizim N- nerede?
Biz yavru kuşumuz oğlum senin.
Gerçekten kendim içim içim rahatladı.
Ben sizin jungle rehberinizim.
Evet. Bir haritaya, bir
Öğret bakayım.
Biz,
ormana düşünce yanıma ilk Murat'ı alırım. Konuş Murat.
biz senin izcileriniz. İzciler evet konuşamadım.
Arkadaşlar tamam, susarsanız anlatayım. F'ye basılı tutarsanız saatinizi göreceksiniz.
Saat yani canımız var.
Saatinizde belli başlı canınız, ııı, olur, şeyiniz olur.
Tamam oyna, oynak bey.
Saatte niye saat yazmıyor peki?
O Saatte scroll yaparsan saat de yazacak.
Oo, manyak oyun.
Aynı zamanda pusula da.
Oo,
<chuckles>
Oo.
Oo, güzel.
saat on olmuş.
Kuzey güney gösteriyor.
Arkadaşlar
Evet.
iki saat sonra Cuma'ya gideceğim.
Bunun haricinde telsize basılı tut.
Çabuk olun.
T'ye basılı. Aa, bunda telsiz yok.
Murat, Muratçım bak şimdi Seha'nın karşısına geçiyor seninle beraber.
Evet.
Tamam mı? Seha'ya bakıyor.
Kültür fizik mi yapacağız?
C'ye gidip kontrole basıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Şimdi sol kol, şimdi sağ kol.
<laughs> Dur.
Bunu aynı anda yapmamız lazım. Sol kol, tamam.
Tamam, o zaman sol kol, sağ kol.
Sağ kol.
Sol kol. Ballata minakata mia makarena.
Sağ.
Ya ben bunu bir daha yazmak istemiyorum ya.
Kaldıksa eee makarna.
Bu jungle sporu sanırım.
Evet. Kültür fizik.
<laughs>
Allah'ım çok güzelmiş.
O olmuyor.
Aa şurada dere var. Aa göl var lan. Ne kadar güzel bir göl. Ben o göle giderim.
Her suyu içemiyorsunuz. Bazı sular güvenilmez yazıyor.
Arkadaşlar elim Kerem al.
Bazıları kirli yazıyor. Bazı sularda bir dinlersen anlatıyorum amına koyayım.
Aa bu beni öldürmek istiyor.
Murat seni dinlemiyorlar.
Evet.
Oğlum siz ne biçim öğrencisiniz?
Anlat. Gerizekalı çekirgeler.
Pardon hocam
Gelin ulan buraya.
Öğretmen öz,
gel.
Atladı herifler aşağı.
özür dilerim Oymak Bey'imiz.
Sizin canınız
Burada
Oymak Bey'im sana bir hediye getirdim.
niye azalmış?
küçük izciler.
Saat kaç beyler, neredesiniz?
Bir şey.
Ya ben yabancı mantar yedim, gayet de iyi. Enerji verdi, karbonhidrat verdi.
Ben de yiyorum. Ama bende iki tane yaban, üç tane yabancı mantar var.
Ama senin farklı.
Hangi renktekini yedin?
Yabancıları ye. Hepsi yabancıysa
Oğlum renk ne renk?
ya renk önemli değil sanırım. Göm göm. Enerji. <laughs>
Bir şey içmeliyim diyor. Portakal suyum var, içeyim.
Ben de ben de. Nereden buldun?
Oh. Kamp yerinde bulmuştum, hemen hacamat ettim.
Ulan hiç de söylemiyorsun. Direkt cebe atmış. Git de kamptan uzakta iç bari.
Tabii.
Görmeyelim.
Kerem ne yapıyorsun? Ağda zamanını mı kontrol ediyor?
Ya abi sülüklerimi temizledim.
Bunu da yerleştirelim. Oh.
Bir şey oldu.
İşte bu.
Koy. Koy ulan. Yak. İşte bu be.
Ya hayya hayya heyya
Ateş yaktık, sevinin.
hayya.
Adam yaktı ya. Hiç inanmıyordum.
Balık at da yiyek.
At balıkları.
Benim balığım.
At balıkları. İdris.
Benim başka yerde yiyeceğim.
Nerede? Kaçtı adam. Balık getirsem. Seha da zaten portakal suyunu bizden gizli içmiş.
<laughs>
Arkadaşlar bir takım.
Aa bu balık pişiriyor lan. Gelin gelin yumulun.
Allah, mezgit mi?
Aa aldı kaçıyor. Aldı kaçıyor. Pişirmemeden.
Çupra mı?
Koy koy pişsin gel Kerem.
Benim balığım. Gidin.
<laughs> Bizden gizli balık koydu pişirdi orada.
Gel biz de papağan yiyek.
<laughs>
Ya yakalasak mı? Dur bakayım, yakalamaya çalışacağım.
Ulan cani herifler.
Balık yakalayayım.
Sen yüzüyorsun ama.
Aa bana bir şey oldu. Düştüm.
Aa öldü.
Düştüm.
Aa öldü.
Niye? Aa,
Ulan sen önce bizim de psikolojimiz bozuldu.
niye öldüm ben? Enfeksiyondan ölmüşüm.
İçtin tabii salak gibi o suyu.
Sanırım o yüzden.
O itemlar düştü.
Oğlum bıraksana itemlarımı. Şş, buradayım ben.
<laughs> Öyle mi? Ben seni gömmüştüm ya.
Bıraksana lan.
<laughs> Ulan.
Bırakmam.
Topluyor orada her şeyimi ya. Bırak ya.
Buralarda dolanayım.
Aa bu bu mantarları yemeyelim mi? Kırmızıyı yemeyin mi diyorsun?
Kırmızıyı hiç yemedim. Deneyelim istersen.
Kırmızıya kırmızılar güzel.
Ye
Yiyorum. Güzelmiş. Aa, parazit yok ediyor. Ye ye. Bunun meyveleri de güzelmiş.
Yani sahilden devam.
Her şeyi yiye yiye geziyoruz.
Var mı? Var mı da? <laughs> Meyve var.
Bir tane düştü yedim. Bu neymiş? Aha muz.
Adam yiye yiye gidiyor.
Gel. Ye ye bak bu güzel.
Evet.
Has muzdur bu.
Adam, adam Şener Şen gibi topraktan kök ısırıp yiyor. Bunların vitaminleri diye.
Bu mantarlar hep güzel. Yiyin ya.
Oğlum güzel avrat otu yemeyin de.
Ye ye güzel.
Dışkı buldum, yiyeyim mi?
Ne?
Bok.
Ekle. Direkt ekle deyince eklemiyor.
Öyle mi?
Hı.
Kullanımda diyor geri git ne bileyim. Amını sikeceğim
Şey.
Ha.
ya.
<laughs> Adam adam bayıldı. Oğlum şunu dinlesenize uyuyalım. Aa, üstüme iyilik sağlık. Koyamadım sanırım. Alın papağan da koydum. Yiyin ya ne yapıyorsanız yapın.
Allah çok koyuyor.
Da koydum.
Aşağı.
Aa, iki tane daha halat lazım ya buraya. Halatı olan var mı?
Ben gidiyorum almaya.
Kerem, şu tahtayı alıp şuraya koyar mısın?
Hı.
Çantamda yer yok, çıldıracağım ya.
Seha.
Hı.
Bana bak. İş yapıyoruz oğlum. Ellerim dolu.
Ya koyamıyorum ama. Kerem ben timsaha gidiyorum.
Gidelim.
Aradığım macerayı söyledim.
Hadi gidelim.
Aha şurada.
Geçen nerede görmüştüm?
Şerefsizi buldum.
Basıp kullanıyor.
Ananı sikeyim, ölmemiş.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Öldüm lan.
Öldü lan.
Ananı sikeyim ben de. Beni de yakaladı. Beni de yakaladı.
Geçmiş olsun.
Ya Seha sikeyim seni ya. Discovery Channel olduk ya. Ben şöyle döneyim öbür tarafına gideyim. Kaçarsa
Ben de buradan sıkayım.
bana doğru git.
Sıkıyorum ben bunu.
Hazırım.
Nereye gitti ok? Lan buraya sok.
Bana geliyor.
Oğlum tepesinde.
Sıkıntı. Helal olsun be. Ulan çok çok teknik avcıyız. Dur ustam ben keseyim.
Kes kes. Senin de vaktin gelmiştir ha.
Abi kesemiyorum.
İşle diyeceksin, işle.
Ulan çekil o zaman. Bakıyorsun, bakarken yapamıyorum ben, utanıyorum.
<laughs> Doğru. Oha, ishal götü sesi güldü herif.
Siz görmeden karnımı doyurmalıyım.
Niye biz senin düşmanın mıyız?
Aa, bunları almamış enayi mantarı. Aldım ki ne koşuyorsun.
Seha gel bakayım gel. Sana bir şey göstereceğim bu aşağıda. Bak şu aşağıya. Amına koyayım, sen atarken ben düştüm.
<laughs> Beni anıya nasıl atabilirsin ki sen?
Yumrukluyordum.
Pislik yaparken biraz...
Gel gel, su çok güzel gel.
Ulan gelmem mi ben? Oh.
Kerem sen de gel, atla, çok güzel atlanıyor.
Bak pısırığa bak. Nasıl geliyor.
Hmm,
Hay Molinerana sokayım şimdi de.
çok sinirliyim. <laughs>
Ben de şaka yapmak istiyorum.
Sessiz yap abi.
Ben de, ben de şaka yapmak istiyorum.
Lan sen sus lan evli.